Evet, Tunçer'ciğim, artık programın sonlarına doğru geliyoruz. Barbaros gelecek şimdi. Barbaros Büyükakkan özellikle Türkiye'de kulüpler, eğlence mekanları, bu gibi yerlerde müthiş seyirci çeken, her mekanı her gece mükemmelen dolduran bir adam Barbaros. Tabii ki bu ilginçtir. Yani bizim popüler müzik dünyamızda böyle insanlar vardır. Mesela albümlerle değil de özellikle mekanlarla şöhret sahibidirler ve özellikle İstanbul'umuzda, Ankara'mızda, İzmir'imizde gece çıkan, eğlenceye giden insanlar bu isimleri çok iyi bilirler. Barbaros İstanbul gece hayatında bir efsanedir. Gerçekten bir efsanedir. Biz de kabaremizde de sahne alıyor. Bu yazda hem Bodrum'da Dada Salon Bar değil, Dada Salon Brasserie'de sahne alacak. Aynı zamanda orada bir diğer mekanda da ne mekanın adı? Barbaros, mekanın adını söyle gelmeden.
Dramalı.
Dramalı'da, evet doğru, Dramalı. Çok güzel bir mekan, sahibiyle de tanıştım. Harikulade bir sahibinin ismini söyle.
Mustafa Bey.
Mustafa Bey, evet. Ondan sonra Dramalı'da da sahne alacak. Neredeydi Dramalı? Ortakent mi?
Ortakent.
Ortakent'te, evet, sahne alacak. Bence bu ilişki gayet güzel oluyor ya. Yani karı koca gibi böyle işte <laughs> salondan mutfağa aynen konuşuyoruz pekala. Hanımlar beyler, Barbaros! Harikulade bir adam. Çok yakışıklı, çok çok sensin o.
Nerede? Ha, pardon.
Çok efendi. Ben de bu ilişkimizde tamamen benden yararlanıyor. Bunu bir kere açıkça söyleyeyim. Çünkü Barbaros'la olan ilişkim içerisinde ben Barbaros'un albüm fotoğraflarını çektim. Ben Barbaros'un kliplerini çektim. Ondan sonra bir mekan sahibi olarak Barbaros'u ondan sonra sahneye çıkarıyorum. Yani mekan sahibi diliyle söyleyeyim yani biz de sahneye çıkarıyorum falan filan.
Hepsi doğru.
Bu arada Barbaros benim ne fotoğraflarımı çekti, ne klip çekti, ne bana bir ondan sonra ya tabii ki bizde sahne alması büyük nimet.
Hepsi doğru.
Hakikaten büyük zevk, büyük onur bizim için.
Estağfurullah.
Ama bu kadar yakışıklı, ne derler ona? Eskiler tabii şey der, böyle eskiden gelen bir laf vardır. Genç kızların sevgilisi falan filan. Sen genç kızların sevgilisi olabilecek bir adam mısın?
Abi bu kadar güzel şey söyledin, şimdi beni niye batırıyorsun?
Çünkü böyle yapmam gerekiyor. Çünkü iyi arkadaşlar birbirlerini hem batırırlar hem çıkarırlar.
Tamam peki öyle olsun.
İyi arkadaşlıklarda böyle karşılıklı sürekli metiye yoktur. İki öpücük bir tokat, iki öpücük bir tokat diye
Tamam şimdi tokadı yedim peki.
gider. Bir kere bir insanın bak her şeyden önce bu beni deli ediyor. Bir insanın özgeçmiş filan gibi şeylerde şu yazılır mı? İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Yunanca biliyor.
Eyvah.
Biz gidelim kalkıp. Fransızca, İngilizce, İtalyanca, Portekizce, İspanyolca, Yunanca, Rusça ve İbranice dillerinde şarkı söylüyor. Yani buyurun al işte. Al bakalım. Hadi bakalım şimdi.
Şimdi sınava mı giriyoruz? Tamam peki.
Ha, evet. Peki bana bir
Fransızca, Yunanca.
Fransızca şarkı söyle. Bir Fransızca şarkı ama bunların hepsini söyleyeceğimiz için böyle saatler geçer.
Peki.
Onun için bunların bölümle önce bir Fransızca şarkıdan bir bölüm.
Seçkiler. Tamam bir tane mesela Bel.
Bu arada sevgili orkestra arkadaşın
Tolga Tümözen klavyede alkışlarınızla.
Tolga Tümözen alkışlıyoruz. Evet. Evet. Aşağıda kuliste bir içi vücudumun tüm hatlarını gösteren bir file badim var. Onu giyip geliyorum. Bu ne ya? Yeter, biraz insanın acıması olur. Biraz insanın acıması olur. Pekala. İtalyanca.
Ha böyle böyle seçkiler pekala tamam peki.
Evet, buyurun.
Ha, İtalyanca ne yapsak ne yapsak?
Evet, mutlaka, mutlaka bunu vallahi perişan etmeden bırakmayacağım. Bu kadar kabiliyetli bir adam bunu rezil etmeden, seni bunu burada rezil etmeden göndermeyeceğim. Göreceksin.
Ha, bir tane bir şey söyleyemeyeceğim bir şey mi? Peki.
Evet, evet, İtalyanca. Hayır, söyleyemeyeceğim bir şey. Sen söyle İtalyanca. Sen bak göreceksin şimdi sen.
Sen bir başla devamını ben.
Sen göreceksin.
Eyvah eyvah.
Sen normal şarkını söyle.
Yandık peki.
İtalyanca.
Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapido e incominciava a volare nel cielo infinito.
Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù.
Olabilir. Bu da olmuş olabilir. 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 Olmayacak bir şey yok. Tamam. Geldik İngilizce.
İngilizce. Sinatra yapalım. My way. And now the end is near, and so I face the final curtain, my friends. I'll say it's clear, I'll state my case, oh, which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway, more, much more than this, and did it my way.
Evet, ya, fena değil, fena değil. Olacak, olacak. Portekizce?
Ah, Portekizce.
Rezil etmeden bırakmayacağım. Peki, bırak onu. Portekizce'ye geç, tamam.
Ya,
İspanyolca yap, İspanyolca.
fark etmez peki, okey.
İspanyolca.
Sol. Quiero terminar con toda la esperanza que quedó. Hoy voy a arrancar lo que he quedado en este corazón. Siento que olvidar la última mirada que me dio. Puedo ahora por fin a última recuerdo de su voz, porque llorando tanto, tanto, tanto que no siento su lágrima quemándome, quemándome en el cuerpo. Ay de mí que esta maldita luna borre de mi pecho este dolor. Ay de mí, es la última noche que Voy a sufrir por este amor.
Tabii bilmiyoruz yani tanto kanto diye atıyor da olabilir yani burada, evet yani.
Bence bir kontrol etsinler bence de.
Tamam şimdi perişan oldun. Yunanca buyurun.
Hangisini yapsak?
Bak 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 ukalaya bak, hangisini yapsak? Ha. Hangisini yapsak ya? Ya 1500 tane var ya, bir tanesini yapalım ha.
Tamam, okey. La minör. Πρέπει να σου πω τι μου συμβαίνει. Στα γρήγορα και αθόρυβα θα δεις. Κι αν έχεις κι εσύ κάτι να μου πεις, καλύτερα αν θες να περιμένεις. Δεν έχει σημασία τι μου βγαίνει. Εκείνος που πονά καταλαβαίνει. Μη μιλάς, δεν είναι απαραίτητο. Μη μιλάς, θα φύγω σε ένα τέταρτο. Μη μιλάς, δεν είναι απαραίτητο. Μη μιλάς, θα φύγω σε ένα τέταρτο. E tamam ya, konuşmayacak mıyız?
Dur daha, dur daha bitmedi, bitmedi daha, evet.
Bu kadar. <laughs>
Rusça.
Do. Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, знаю, видел вас. Я не добрый час.
Bravo!
<laughs>
Hakikaten çok iyisin ha. Daha bütün dilleri bitiremedik ha.
Estağfurullah ya, ne demek.
Müthiş değil mi çocuklar ya?
Ya ama hepsini bilmiyorum.
Harika.
Yani en azından söylediğim şeyleri anlıyorum, biliyorum evet ama konuşabildiğim, hakim olduğum hepsi değil tabii ki.
Ya tamam ama. Evet. Ha. Peki. Mükemmel. Peki bir beraber bir klip çalışması yaptık ve o klipte hakikaten çok kötü oynadın.
<laughs>
Yani ya yönetmen de çok kötüydü ve ben de çekerken büyük ıstırap çektim.
Yönetmen kötüydü.
Yani sürekli dedim ki acaba bu hani şarkıcı olarak tamam çok yakışıklı adam, inanılmaz filan ama acaba başka birisini mi bulsak hani diye çok düşündüm.
Estağfurullah. Bir şey söyleyeceğim. Bunu gerçekten klip sırasında söyledi biliyor musunuz? Dedi ki, çıktım, giyindim, geldim.
<laughs>
Dedi ki, ya bu olmamış, başkasını mı alsak? Hayret bir şey ya. Ne kadar güzel moral verdin.
<laughs>
Çıkar çıkmaz.
Ama ilginç bir deneyim oldu. Çünkü kışın burada Dada Salon'un bulunduğu işte Kuazar binasının iki tane büyük bina bunlar. Onun Kuazar'ın tepesinde helikopter pistinde çektik.
En tepesi. Helikopter pisti.
Havada, buz gibi havada.
Bir parça <laughs> esiyordu.
Ondan sonra biraz fena esiyordu hakikaten. Gördüğün gibi kendi klip arkamı, klip arkamı yaptım ve kendime kıyak çekerek kendi çektiğim klibi başından sonuna kadar gösterdim.
<laughs> Öyle vallahi.
Evet.
Ama
Ama başka bir şarkıcıyla harikalar yaratabilirdim açıkçası söyleyeyim. Yani daha doğrusu bu şarkıyı başka birisi söyleseydi harikalar yaratacağımı, ama nasıl koştun o soğuk havada, nasıl böyle, o nasıl o damdan düşmedik ikimiz de, ona hayret ediyor.
bir şey soracağım.
O sağa koşuyor, sola koşuyor. Etrafında kamerayla dönüyoruz. Ben de kamerayla beraber koşuyorum. İnanılmaz bir şeydi.
Bir şey soracağım.
Yani
Sen miydin sette diyen ya biraz bir adım daha atarsan klip efsane olur diyen?
tabii ki ben söyledim. Düşseydin şarkı da klip de efsane olacaktı ve bütün dünyada çok izlenir. Senin düşüyorsun sen böyle metrelerce
Yani tam gerçekçi bir klip.
ve salça oluyorsun en aşağıda böyle tamamen salça oluyorsun artık filan, inanılmaz.
Yazıyı da kırmızı yapardın kalbimin Ankara'sı.
Ve menajerin Sinan Nergis bu işten bir para kazanırdı.
Sinan.
Biz zaten bunu planlamıştık.
İstersen ikincisini çekelim, yine atlayayım bu sefer.
Hayır, atlamana gerek yok.
Daha efsane olur.
Biz seni iteriz zaten. Öyle bir şeye gerek yok ama ya <laughs>
Nereye geldim ben ya? <laughs>
Ay canım efendim. Peki şimdi bu şöyle bir
Bu arada bir şey diyeceğim, lafını unutma lütfen, bölüyorum seni ama gerçekten olağanüstü ve çok güzel bir klip oldu.
estağfurullah, estağfurullah.
Benim çektiğim en güzel, en muhteşem kliplerden bir tanesi oldu.
Çok zarifsin. Çok tatlısın.
Sana bütün herkesin önünde tekrar tekrar çok teşekkür ederim.
Çok zarif, çok zarifsin. Çok, çok zarifsiniz.
Olağanüstü bir klip oldu çünkü.
Çok teşekkür ederim. Sakın alkışlamayın. Çok utanırım yani.
Bence alkışlayın ya. <laughs>
Ağlayabilirim. Gerçekten ağlayabilirim. Ağlayabilirim. Hayatımın en güzel günüydü. Yani o kadar, o kadar.
Ama o kadar da yalan söyleme sen.
Yani <laughs> bak, şöyle bir makus talih.
<laughs>
Makus talih diyorum ben buna. Çünkü aynı şey mesela Kenan Doğulu ile ilgili olarak biz Kenan Doğulu ile beraber büyümüş gibi filan olduk. Kenan Doğulu bebekti. Ve böyle kocaman yanaklı, nasıl tatlı bir, çok sinir oluyor bunu söylememe.
Niye söylüyorsun bunu?
Yanak, o problemi var yanaklardan. Çok büyük yanaklı.
Ay Allah'ım.
Bütün fotoğrafları böyle çektiriyor. Yani mesela o Kenan bütün gece hayatını aynen senin gibi darmadağın eden bir adamdı. Çıktığı bütün kulüpleri doldurur, harikulade falan. Fakat o günlerde söylenen bir şey var.
Hala da öyle, müthiş bir adam.
Şimdi zaten artık albüm şarkıcısı.
Evet.
Ama o günlerde söylenen bir şey vardı. Ya bu Kenan'ın albümü olmuyor. Fakat eskiden, ama eskiden. Ondan sonra ama efendim işte kulüplerde bir numara albüm. Şimdi böyle bir makus talih, makus kader. Tersine çevrilmesi gereken bir kader. Şimdi sen bu konuda adımlar atıyorsun. Çünkü sen gece hayatında, eğlence, gösteri dünyasında çok şöhretli bir adamsın. Fakat albüm yapmak, albüm satmak, şarkı çıkarmak filan konusunda bugüne kadar hep mütereddittin. Yani her gün bir yerde çalışıyorsun, sahne aldığın yerleri ihya ediyorsun ama ve lakin bir tereddüt var.
Doğru, çok doğru, çok doğru.
Ya bu albümlerde de olacak mı? Şimdi Kalbimin Ankara'sı çok güzel bir şarkı. Güzel de iş yaptı.
Çok seviyorum.
İnsanların diline takıldı.
Çok sevdiğim bir şarkı gerçekten.
Evet.
Yani bestecisini anmadan edemeyeceğim. Söz müzik Tuğrul Cerrahoğlu'dur. Selamlar olsun ona. Miri Ermakastar'ı iyi ki varsın. Çok teşekkür ediyorum ikinize de.
Hı.
Batu Çaldıran da çok güzel düzenledi. Yani emekçilerin de adını anmadan edemeyeceğim. Çok önem verdiğim, çok da değişik söylemli bir şarkı. Hep bunu da açıklamış olayım. Kalbimin Ankara'sı nedir, nedir, nedir diye sordular. Şudur aslında, kalbimin merkezindesin, kalbimin başkentisin diye hani biraz Ankaralılar parçayı fazla sahiplendi aslında.
Evet. Başkentisin. Ne güzel.
Çok da mutluyum sahiplenmelerinden ama kalbimin başkentindeki kişi, kalbimin mutluluğu, kalbimin merkezi sensin diye seslenivermiş yazan kişi.
Ne güzel. Evet. Bir de çok da saygılı ve Kadir Şinas, değer bilen bir insansın. Ve Düet projeler yapıyorsun. Bunların son günlerde en çok ses getireni Zeynep Talu'yla Talu şarkıları projesi.
Tabii şarkıları, evet doğru.
Ve hatta Sevdik Sevdalandık diye bir klip yaptınız.
Evet yani Zeynep'in şarkısı.
Zeynep'in şarkısına. Hatta konserler yaptınız beraber. Hem bizde yaptınız hem Moda'da yaptınız.
Evet. Evet.
Çok güzel konserler oldu. Fakat niye beni perişan ettin? Yani hem sen hem Sinan Nergis. Bu şimdi sevdik sevdalandığın başında şey var ya. Abala bala bela bla bla diye yapsana onu sen daha iyi.
Hatırlıyor herkes herhalde onu.
Evet.
90'ları seviyor herkes ya.
Bir gece Sinan, onun menajeri, benim de çok yakın arkadaşım, beni geldi aldı.
Hepimiz seviyoruz.
Sana
Ya <laughs> fikir benimdi, vallahi benimdi ya.
yaptıracağız diye. İyi halt ettin. Evet, beni bir gece böyle baya bir
Ama bayağı da hastaydı, vallahi çok da hastaydı yani.
arka sokaklarda filan perişanım, hastayım. Sesim filan çıkmıyor. Arka sokaklarda filan bir stüdyoya. Bu neye götür, bana tecavüz mü edecekler, ne yapacak, paramı mı çalacaksınız? Böyle bir isim, karanlık bir sokaklara götürdü. Biz bir stüdyoya girdik. Orada ne yapacağım diyorum Sinancığım, ne yapacağım? Evet, falan.
<laughs> Ama hakikaten o kadardı yani yapacağım.
Ya kafayı mı yediniz diyorum, ben şarkıcı mıyım?
<laughs>
Onu da bir vokal koçu çıkartıyor değil mi o çocuğun adını?
Tabii tabii Fatih, Fatih olağanüstüdür Fatih Ertuğrul.
Bizde de Fatih, bizde de sahneye çıktı burada kabarede.
Evet çok güzel, inşallah tekrar yapar.
Ondan sonra o yapmış, diyor ki sen ondan daha güzel yapacaksın. Bir de bak.
<laughs> Ama çok hastaydın ya. Gerçekten hastaydın.
Neyse abi, beni orada girdik saatlerce diye beni bağırttılar, bağırttılar, bağırttılar. Bir de çok moral veren bir arkadaşımız var orada. O da diyor ki abi çok iyi oluyor. Lan olmuyor oğlum, bırakın gideyim falan. Evet diyor, ben ayarlayacağım onu diyor, orayı keseceğim, buraya yapıştıracağım falan filan. Ay öküz gibi böğürdüm bütün gece.
Estağfurullah ya.
Sonra klip çıktı.
<laughs>
Bil bakalım kim var.
Fatih var. <laughs> Ama hastaydın, çok çok hastaydın hakikaten ya.
Ya benim hasta olmasam benim bir ebep bele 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 diyor diye bağıracak halim mi var birader? Yani bunlar çünkü kendi aralarında
Çok güzel olurdu vallahi çok. Ben çok istemiştim yani, çok güzel olur, çok olağanüstü bir şey olur diye.
ya yemin ediyorum beni perişan etmek için yapıyorsunuz. Ya benle kafa bulmak için yapmıyorsanız ne olayım ya?
<laughs> Yok yok vallahi ama
Ya diyor ya bu Okan'a biz diyelim ki Okan'cığım sana ihtiyacımız var.
<laughs> peki çok istiyorsan
Ebele gübele diye bir ses çıkartman gerekiyor. <laughs> Seni bir gece bir yere götüreceğiz. Sırf buna kafa bulmak için yapmıyorsanız ne oluyorum ya?
<laughs> Çok istiyorsan o kaydı da çıkartırız, o kaydı da yayınlarız.
Rica ediyorum çıkarmayın. Bütün kariyerim biter yani.
<laughs> Ya, ama yayınlamadık diye sitem ediyorsun.
Korkunç şey. Evet. Evet. Peki, Kalbimin Ankara'sını söylüyor muyuz?
<laughs>
Hangisini söyleyeceğiz?
Olur kalbimin Ankara'sı.
Kalbimin Ankara'sı. Peki.
Tamam peki.